Emre ile 3. bölümümüzde takviyelerden bahsedeceğiz. Takviyelere ihtiyacımız var mı ve hangi takviyeleri almamız gerekiyor? Şimdi Emre, biliyorsun bu benim özellikle bir merakım olan bir konu. Bu takviye konusu. Şimdi bizim gıdalarımız, ben bunu kendi videolarımda çok fazla anlatıyorum. Yani özellikle endüstriyel işlenmiş gıda tüketiyoruz. Doğal olarak tükettiğimiz gıdalar bile bize gelene kadar çok fazla vitamin, mineral kaybediyorlar. Ve kaybetmeseler bile bizde emilimi çok net gerçekleşemeyebiliyor. Bu anlamda mesela takviye, yani ben şahsen çok gerektiğine inanan bir insanım ama senin böyle bize ekleyeceğin bir bilmediğimiz konular var mı? Mesela takviye ne kadar gerekli, ne gerekli, hangileri gerekli?
Yani tabii ki var. Ya öncelikle bir kere ben bir beslenme uzmanı ya da diyetisyen değilim ya da bir doktor değilim. Ben bunu tamamen bugüne kadarki tecrübelerimden ve bilgi birikimimden sizlerle paylaşacağım. Gel gelelim tabii ister istemez bu sektörün içinde olduğumuz için, bütün ürünleri ürettiğimiz için bayağı bir bilgi birikimimiz oluyor. Çünkü birçok tedarikçiyle konuşuyoruz, dünyanın en iyileriyle görüşüyoruz. Yani bayağı bir bilgi birikimine sahip oluyoruz. Birçok doktorumuz var çalıştığımız vesaire vesaire diye. Şimdi evet, birinci soru aslında şu. Gıda takviyeleri alınmalı mı, zorunlu mu, avantajları nedir gibi bir soru var. Bir kere hiçbir şey zorunlu değil. Ama alınmasında fayda var mı? Var. Senin de açılışta söylediğin gibi besinler eskisi kadar doğal olmadığı için, yani buna doğal değil derken aslında şunları da düşünebiliriz. Besinlerin şimdi şu anki dünyada besinin ne kadar hızlı yetişebilmesi, işte sebzelerimizin, tarımın ne kadar hızlı sonuç vermesi onun ekonomik değeriyle çok alakalı. Ekonomik değerine bir katkıda bulunuyor. Örnek veriyorum sana. Bir salatalığı sen bir ayda üretiyorsan veya 3 ayda üretiyorsan bunun acayip bir farkı var. Niye? 3 katı salatalık üretebilirsin. Bu birçok ürün için de geçerli. Hayvanlar için de geçerli, hayvansal besinler için geçerli, sebzeler için geçerli. Aklımıza ne geliyorsa geçerli. Şu anki dünyada bir ürünün ekonomik değerinin çok önemli olduğu için insanlar ya da bunu yapan kişiler, bireyler ya da kuruluşlar bunun daha hızlı olması için birçok katkı maddesi kullanıyor. Zaten sorunun temeli burada başlıyor.
Hormonlar vesaireler.
Evet, hormonlar, bilmem
İşte pestisit, işte herbisit bir sürü aynı.
pestisitler, ilaçlar, bilmem ondan bundan korunması için gereken şeyler, hatta ve hatta koruyucular. Şimdi bir de o var. Bir de şimdi bir ürünü yaptıktan sonra bu markete girince 3 günde bozuluyorsa ayrı, 3 ayda bozuluyorsa ayrı, 12 ayda bozuluyorsa ayrı.
Aynen, o prezervatif denilen ürünler.
Bunların hepsi ekonomik katkıya ve düzene etki eden konular. Şimdi o yüzden şu anki dünyada ekonomi önemli olduğu için birçok kişi, kuruluş, üretici firma bunları kullanıyor. O yüzden ne oluyor? Bu kullanılan sıra dışı içerikler. Çünkü bu normal doğal olmayan, doğada yok bunlar, yani doğada olan şeyler değil.
Doğal olmayan.
Sen olmayan bir şeyle bir şeyi destekliyorsun ve bir ekonomik değer yaratmaya çalışıyorsun. Ne oluyor? Tabii ki içindeki belli başlı faydaları ya azaltıyor ya yok ediyor.
Şimdi aslında konunun temeli buradan çıkıyor. Bunu belki 250 sene önce konuşsak böyle konuşmayacaktık.
Hı hı.
Besinlerden birçok ihtiyacımızı karşılıyorduk. Buna hiç girmeye gerek bile yoktu. Ama şu anki dünyada takviye edici gıdaları genel hatlarıyla doktorların birçoğu da zaten öneriyor.
Tavsiye ediyor ve hani evet, çünkü eksikliğini yani mineral, vitamin ve onun işte antioksidan anlamında çekiyoruz diye şey yapıyorum.
Evet. Kesinlikle öyle.
Hangi takviyeleri böyle kesin almamız lazım? Yani it's a must dediğin özellikle böyle bir 3-5 tane takviye nedir?
Şimdi benim bugüne kadar doktorlarla, diyetisyenlerle görüşmelerimin sonucunda kaba hatlarıyla bir yorum yapabilirim. Bence bir kere multivitamin herkesin kullanabileceği bir ürün. Yani doğru bir şekilde balans edilmiş bir multivitamini, yani ne demek istiyorum? İnsanın ihtiyacına göre doğru şekilde belli vitaminlerden belli oranlarda koyulmuş iyi bir multivitamini herkes kullanabilir. Bence bu, eğer bir şey kullanmam gerekiyor diyorsak bence multivitamindir.
Hı hı.
Bunun dışında sıkça duyduğumuz şeyler balık yağı, omega 3 ve D vitamini ve kalsiyum galiba ve magnezyum, böyle çok gidiyor ama böyle çok özet yaparsak balık yağı ve türevleri, multivitamin, D vitamini ve ne demiştin sen en son?
Ve magnezyum aslında çok gidiyor da evet.
Kalsiyum.
Kalsiyum, magnezyum. Bir de şeyi dikkatimi çekmişti benim mesela, ben bir yere böyle bir vegan falan <laughs> besleniyordum ya. Bu B12 yani bize özellikle hani kan değerlerine bakıldığında hem D vitamini çok düşük çıkıyor güneş alsak bile.
Evet doğru, B12. Evet.
Çünkü zaten genelde koruyucu kullanıyoruz artık. Bir de B12 çok fazla çıkıyor yani. O yüzden hani özellikle bu D ve B12 konusunda bayağı bir değiniyorlar sanki.
O ikisine bayağı değiniyor. Ben de her check-up'ımın sonucunda doktorum bana da öneriyor. Yani en temel bence bunlar. Bunun dışında herkesin belli başlı eksikleri oluyor. Zaten kan testlerimizi yaptırdığımız zaman hepsi çıkıyor. Doktorumuz bize öneriyor. Onların önerisi doğrultusunda ne gerekiyorsa alacağız.
Tamam. Peki takviye seçerken neye dikkat etmemiz lazım?
Şimdi bu gene güzel bir soru. Zaten sorunun, bütün konuşmanın temeli bu. Nasıl seçmemiz lazım? Şimdi gene bence bir takviyeyi seçmek değil, takviyenin üreticisini seçmek konsepti var.
Hı hı.
Yani şey konusunu ben çok fazla inanmıyorum. Bir şirketin bütün ürünleri kötüdür, biri iyidir değil. Bir şirketin politikaları iyiyse, doğru içerik, doğru proses, doğru kalite standartları kullanıyorsa genel hatlarıyla bütün ürünleri iyidir diye yorumlayabilirim. Bunu kozmetik için de söylemiştik.
Hı hı.
Yani iyi firma iyi üründen öndedir.
Evet.
İyi firma seçmemiz gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Burada da nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi C vitaminin ya da herhangi bir vitaminin, vücudumuza aldığımız bir şeyin bir ürünün içerisinde ne kadar bulunduğu çok önemli bir şey değil. Bunun ne kadarının bizim kan sistemimize, dolaşım sistemimize karıştırabildiğimiz önemli. Yani bunun ne kadar, evet, ne kadar emildiği daha önemli.
Eminim.
Buna da bakarken içeriklerin, bu işte vitamin ne içerik aklımıza geliyorsa güvenilir ve hatta belli başlı testlerle desteklenen, varsa patent, ama patent çok da önemli bir şey değildir ama belli testlerle desteklenen, içerisindeki oranların gerçekten bildiğimiz veya inanabileceğimiz doğru source'lardan bunları almak lazım. Burada da işte gene üreticilerin hangi ham madde tedarikçileriyle çalıştığı, bu tedarikçilerin hangi sertifikalara sahip olduğu, hangi testlere sahip olduğu en önemli nokta. Yani tekrar özetlemek gerekirse ürün değil, şirket. Şirkete de bakarken hangi tedarikçilerden hangi ham maddelerin kullandığı, bunun sertifika ve testleri.
Harika. Siz en çok hangi takviyelerde talep görüyorsunuz özellikle?
Sana sorayım.
Bence kolajen.
Evet, doğru bildin.
Aa, gerçekten mi?
Şimdi bizim en çok talep edilebilen 3-4 tane ürünümüz şöyle. Bir kolajen. Kolajen tozu.
Bir de sizde sıvı kolajen var. O çok özellikle emilimi daha fazla diye okudum.
Bizde sıvı kolajen var. Evet, sıvı kolajen likit formda tekli şat olarak geliyor. Ben daha çok seviyorum. Niye daha çok seviyorum? Çantama bir tane attığım zaman o gün istediğim yerde içebiliyorum. Ötekinin biraz boyu büyük olduğu için bir tık daha taşıması şey ama tercih meselesi. Bizde en çok satan ürün kolajen powder. Toz kolajen. Onu takiben aloe vera var. Çok çok sattığımız bir ürün. Bunun dışında şu an L-karnitin ürünümüz, likit L-karnitin ürünümüz çok satıyor. Onun dışında hindi bağlı kahvemiz çok çok satan bir ürün. Bu hindi bağının zaten birçok yararı var. Daha çok işte prebiyotik, probiyotik oranı,
Aynen, bir de kilo vermeye yardımcı olabiliyor.
kilo vermeye yardımcı olabiliyor gibi gibi şeyleri var.
Aloe vera'ya bir dönmek istiyorum. Aloe vera takviye olarak ne tam olarak etkisi var?
Ya vallahi işte antioksidan özellikleri var. Hani birçok şeye yardımcı oluyor ama temelde bir antioksidan gibi düşünebiliriz. Yani nedir antioksidan?
Ay, süper.
Vücuttaki belli başlı istenmeyen şeylerle savaşma, serbest radikaller, bunlarla savaşma özelliği fazla olan şeyler.
İşte serbest radikallere direkt.
Bunlar genel hatlarıyla antioksidan diyoruz bunlara. Yani en çok tercih edilen ürünlerimizin birkaçı böyle.
Sevgili Emre, yani gerçekten böyle dolu dolu içeriklerden bahsettik. Ben bayağı bir aydınlandım. Yani bu kozmetik ve cilt bakımı ürünleri olsun, temizlik ürünleri olsun, takviye olsun. Gerçekten çok çok teşekkürler. Hem geldiğin için hem anlattığın için böyle tane tane ve güzel güzel. Tekrar en yakın zamanda görüşmek üzere diyorum.